Şimdi teyzeciğim ben sizi şu anda Antakya'nın bir köyündeyiz.
Evet.
<laughs> Ve sizinle beraber bir hafta 10 gündür buralardayız.
Evet.
<laughs> Tanıştığımıza memnun musun?
Çok memnunum oldu.
Öyle mi? Ben size birkaç bir şey sorabilir miyim?
Vallahi.
Yani değişik yerlerdeki insanların hikayeleri ilgimi çektiği için aslında belki de yardımcı olabileceğimiz bir şeyler olabilir.
Sor, buyur. Buyur.
Şimdi çocukluğunuzu sorayım size. Yani nerede doğdunuz siz?
Altınözü sorularda.
Ha, Altınözü'nde, öyle mi?
Evet.
Şimdi doğduktan sonra çocukluğunuz nasıl geçti?
İşte ne bileyim, bir gün hastayım, bir gün iyiyim yeni. Hastalıkla geçti.
Çocukluğunuz.
Evet çocukluğum.
Peki okula gittiniz mi?
İşte göndermediler. Ailem göndermedi.
Yani neden? Neden göndermiyorlar?
Ne bileyim diyor, kız okula gider kız diyor. Diyorlar gözü dışarıda kalırmış.
Öyle mi? Ha.
Gözü açılır.
Gözü açılınca ne oluyor?
Yeni erkeklerde yeni erkekleri baştan çıkartır.
Yani saymaz saymaz yani hani Allah Allah.
Bizim köylüler okutmazlar yeni kızı.
Neyse. Hı. Peki peki erkekleri okutuyorlar mı? Peki okuma yazma bilmediğin için çok zorluk çektin mi?
Okutuyorlar tabii. Evet.
Yani hayatın boyunca çektin değil mi? Ama sen çok çalışkan bir kadınsın benim tahmin ettiğim kadarıyla.
Çektim evet. Evet.
Çünkü 2-3 gündür konuşuyoruz.
Evet.
Şimdi peki genç kızınız evliliğiniz nasıl oldu? Yani evlendiğiniz bir adamla.
Ben adamla Samandağlı'yla evlendim.
Ondan sonra hı hı. O bir kız bir erkek oldu.
İki tane çocuk, bir kız bir erkek.
Ondan sonraki zamanda siz eşinizden ayrılmışsınız. Neden ayrıldınız?
İşte hırsızlık yapıyor.
Hırsızlık yapıyordu ve dayak var mıydı? Dövüyor muydu?
Dayak yok ama hırsızlık yaptığı için ben ayrıldım.
Ama hırsızlığı bir günde yapmıyordu. Eskiden de çocuklar varken de yapıyordu. Kaç sene evli kaldınız?
Çocukları var 4 ve 6 sene. Yeni 10 sene kaldık ev.
10 sene kaldınız. Sonra sen 7 yaşında galiba kız çocuğunu o beyefendinin daha önce vefat eden.
Evet. Evet. Şimdi oğlanla erkekle kızla 7 yaş araları var.
Hı hı.
Fark var yeni.
Yani 14 yaşında mıydı oğlunuz?
Oğlum, kızım 7 yaşındayken okula gidiyor.
Evet.
Oğlanla hamile kaldım.
Ha, oğlan küçük yani.
Evet.
Sonra ayrıldınız galiba değil mi siz?
Ayrıldık. Evet.
Sonra kızınızı 7 yaşına geldikten sonra Almanya'ya gönderdiniz galiba değil mi?
Almanya'ya gönderdik.
Yani üvey abilerinin yanına.
Evet.
Eşinizin daha önceki hanımından olan.
Evet.
Olsun, onlar da abileri sayılır siz üvey abi dediğiniz halde.
Tabii. Evet.
Şimdi ondan sonraki zamanda siz kızla beraber büyümediniz değil mi? Yani hiçbir şekilde ama 7 yaşına kaç yaşına kadar büyüdü kız sizin yanınızda?
Yok büyüdü. Benim kızım 7 yaşına kadar sonra okula gönderdik.
Evet.
Almanya'ya gitti kız.
Almanya'ya. Peki sen o zaman eve dönerken kimin evine döndün? Annenin evine döndün değil mi?
Annemin evine döndüm.
Ama tabii cehenneme dönmüş galiba hayatınız.
Evet canım.
Yani sizde de aynı kız evlendiği zaman ölene kadar çekecek.
Çekecek.
Ondan sonra geri dönerse kimse kabul etmiyor değil mi?
Yok kabul eder. Etmez olur mu?
Evet, kabul ediyor ama
Ediyorlar. Karısı ölmüş, ölürse karısı kabul eder yani. Evlenebilir.
hayır, sen mesela eşinden ayrıldıktan sonra annenin evinde yerin var mı senin? Yok.
Yok.
Söyledin ya sen dün.
Evet, evet.
Dedin ya hani ben
İşte git çalış, çapala, çalış, tarlaya git, zeytine git.
evet.
Gene hiç memnun değiller.
Yani sen orada neden rahat edemedin annenin evinde? Geri döndükten sonra daha çok zorluk çektiğini söylemiştin de.
Rahat edemedim. Evet zorluk çektim ben. Çünkü niye?
Evet.
Ne getirir, ne yaparsa bak babam mesela Mesela tavuk getiriyor.
Evet.
Kızım kalk yap. Gelinin fırını var. Elektrikli bırakmıyor fırında yapayım. Tüp, küçük tüpte, küçük tepside, bundan daha küçük bir tepside yapıyorum.
Hı hı.
Bir defa bir kere yaptım. Tabak getirdim dedim biraz kendime yemek kaldırayım.
Yani her şey. Hay, he, evet.
Babam dedi niye kaldırıyorsun kızım dedi. Bırak abin yesin. Bir baktım.
Yani sana yemek vermediler.
Evet kardeşin yesin sen yemezsen olur gene. Bir baktım gelinini çağırdı. Gel dedi gelin. Bana bir küçük bir tabakta doldur dedi. Götür tepsiyle çocuklarla ye. Baba bana ne dedi?
Yani yemek böyle bayağı sığıntı gibi oluyorsun değil mi?
Evet, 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 evet. Sığındı gibi oluyorum yani.
Hiçbir şekilde yani annenin evinde rahat edemedin.
Hayır, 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 hayır.
Peki pişman oldun mu boşandığına? Yani annenin evine geldiğine?
Pişman oldum. Artık iş geçtikten sonra ne yapabilirim ki?
Peki hiçbir mesleğin yok galiba değil mi?
Hayır, gidip tütün ekmeye gidiyorum yalnız dayımgille.
Hı hı.
Dayım tarlaları var, tütün ekiyorlar.
Gençlikte mi edindin onu?
Yok, kocamdan boşandıktan, ayrıldıktan sonra, boşandıktan sonra.
Ayrıldıktan sonra. Peki sen kocandan boşandıktan sonra iki çocukla herhangi bir kurum yani kaymakamlığa falan müracaat ettin mi? Hani ben boşandım, mesleksizim, iş sahibi olmak istiyordum.
Yok, hayır. Şimdi bak, oğlan, erkek çocuğu mahkemede bana düştü.
Evet.
Yani ne yapıyor?
Evet.
Torunlarını öğretiyor, çocuğu dövüyorlar.
Hı hı.
Sofrayı böyle oturtturmuyorlar.
Evet. Senin annenler.
Benim annem, evet, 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 zalim annem.
Kendi annen. Yani şu anda hani tek başına bir evin olmuş olsaydı, işin olmuş olsaydı çalışırdın değil mi?
Tabii.
Çocuklarına bakardın.
İşte dedim İskenderun'a gittim, 6 ay kaldım oğlanın yanına. Köye geldim dedim, yeşil zeytin alayım dedim, yağ alayım.
Evet. Yok şimdi onlar evet.
Gittim baktım eşyalarım dışarıya atmış.
Evet.
Niye oğlum yapıyorsun? Diyor bana bakma ihtiyacım yok.
Yok sen oraya gelmeyelim. Şimdi daha sonra geliriz. Şimdi ondan sonraki zamanda sen ne yaptın? Baktın ki olacak gibi değil. Kızı Almanya'ya gönderdin.
Evet, evet,
Oğlan da biraz büyüdü. Ondan sonra İskenderun'da çalışıyor. Sonra seni bir buradaki oturduğumuz beyefendi istedi.
evet, evet.
Haber gönderdi. Ama bu beyefendi de eşinden ayrılmamış bir beyefendi. Almanya'da eşi. Ama seneler önce geçmiş gitmiş bir kadın.
Yok şimdi evet.
Yunanistan'a gitmiş değil mi? Ondan sonra bir çocuğu var.
Kağıtı, boşanma kağıtı göndermiş.
He,
Burada bir enişte teyzesi var.
tamam. Yani boşanmamış birisi.
Bunlar kağıtı vermiyorlar.
Hı hı.
Boşanmış kendi. Diyor ne kadar bana uzaksan o da o benden uzak dursun.
Ama şu anda hayır şöyle ama şimdi boşanmışsa gidip nüfustan öğrenebilirsiniz ki o eniştenin
İstemiyor kadın. Gitti öğrendi öğrendi. Adam diyor bu parseli diyor oğlum üstüne yatılı yaparsa dedi.
hayır o önemli değil. Ha?
Ne kağıt bende demiş. Ben veririm demiş.
Şimdi mal bak şimdi o kağıdı gidip nüfustan siz hakkınızı alabilirsiniz.
Teyzesinin kocası. Evet.
O eniştesiyle alakası yok o işin.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi oraya girmeyelim de bir şey söyleyeceğim.
Tamam bir şey söyleyeyim mi sana? Tamam konuşsan.
Ha? Şimdi mesela bak ben mesela şimdi ondan sonraki zamanda bu beyefendi size haber gönderiyor. Diyor ki şey istiyorum ben seni.
Evet.
Fakat buradaki papaza gel diyor.
Kendi gidiyor. Kendi gidiyor.
Heh.
Selim kendi amcasıyla gidiyor.
Yok, hayır. Şimdi seni beğeniyorlar.
Evet.
Sen de çocuklarını dağıttın.
Şimdi demişler bak bu kadın dul kocasından boşanmış, iki tane çocuğu var. Demiş ben çocuklarla alakalı ilgilendirmez beni.
Evet.
Ben bu kadını alacağım demiş.
Ama çocuklarını kabul etmiyor yine, değil mi?
E diyor kızım geliyor eskiden.
Ha. Hayır. Çocuklarınla mı kabul etti ilk önce?
Evet, evet.
Ha? Ama senin evlendiğin eşin yıllar önce o Yunanistan'daki hanımı başına bir şey vurdu diye birisiyle yakalamış galiba.
Evet, evet. Birisi polis yakalamış.
Akıl hastanesinde yatmış değil mi?
Evet, evet. 4 sene yapmış.
Yani bu deli diye 4 sene İstanbul'da, hatta deli değil, çok eşiniz çok mükemmel birisi ayrıca.
Evet, halbuki deli değil. Evet, evet.
Yani oturduk, konuştuk, sohbet ettik, aklı başında.
Evet.
Ondan sonra siz de dediniz ki size geldi böyle çelimsiz bir adam. Siz de kurtulmak için o adamı kabul ettiniz.
Evet.
Ama babanız verdi, anneniz vermedi.
Evet.
Niye vermedi? Parası pulu yok diye mi?
Vermedi. Ona kim bakacak ki? Kim hizmet edecek?
He, anneni.
Kendisi de, gelini de.
He.
Evet.
Peki şimdi bu adamın da sigortası hiçbir şey yok. Onu bunu hiçbir şey yok. Ev, yani bir tane evi var. Sadece karnınızı doyurmak için mi, kurtulmak için mi evlendiniz?
Evet, kurtulmak için.
Peki sonra size anneniz vermeyince siz bu adama haber gönderiyorsunuz.
Evet.
Ama yani görünüşü gerçekten bakımsız, çelimsiz, çok kötü bir şekilde. Yani bir erkek olarak kabul edilmeyecek bir vaziyette. Sen de çok güzelsin, aktif çalışkansın, görüyoruz yani her şeyini beceriyorsun.
Evet.
Hatta birazdan yaptıklarını gösterince millet şaşıracak. Zeytinini yapıyorsun, onunu yapıyorsun, şarabını yapıyorsun, yemeğini yapıyorsun. Hatta şu anda yemeğimiz de pişiyor. Ondan sonra sen karşıdaki beyefendiye haber gönderiyorsun. Ben seni her olduğun gibi kabul ediyorum, gelsin beni alsın diye.
Evet.
Bu beyefendi de geliyor burada papaza diyor ki ben gideyim kadını alayım. Papaz da öyle bir şey olmaz diyor.
Tabii.
Gidiyor taksi tutuyor, seni burada getiriyor bir köye. 15 gün sonra evine geliyorsun.
Kapa kızım, aç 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 aç.
Şimdi sizin resmi nikahınız falan yok değil mi?
Kaldı kafa. Yok.
Dini nikahınız var mı? Yani dini deyince kilisede evleniliyor ya, o da yok.
Yok. Nikah, hükümet nikahı olmayınca din nikahı olmaz ki kilise nikahı.
Hayır yani ama adam evli diye mi olmuyor şimdi?
Evet.
Yani sen mesela yarın bir gün Allah korusun bir şey olduğunda adamdan zaten maaş da kalmayacak da hiçbir şey yok. Yani sen yine bir şekilde ortada kalabilirsin yani, biliyor musun? Ama şimdi daha sonraki zamanda senin kızın 4 tane engelli çocuk yapıyor Almanya'da ve engelli çocuklarıyla buraya geliyor.
Zaten evet, evet, evet.
Kızın da yemek içmek bir şey beceremediği için çocuklara da bakamıyor. Yani herkes seni bakıcı olarak kullanmak istiyor tahmin ediyorum. Bir de oğlunuz da tahmin ediyorum din eğitimi veriyor İskenderun'da.
Evet, evet.
Fakat sizi onun kapısına gittiğiniz zaman siz onu yetiştirdiğiniz halde eşyalarınızı da kapıya koymuş.
Evet.
Niye koydu teyze kapıya?
Ve kıl bakmaya ihtiyacı yokmuş. Kendi kendine bakarmış.
Ama teyze, size baksın. Yani beraber yaşayabilirsiniz.
İstemiyor.
Ama din eğitimi veren birisi nasıl böyle anneye böyle bir şey yapar?
Oğlum bak sigara içiyor, rakı içiyor, her şey alkol içiyor, her şey.
Ama içiyor, ama din eğitimi nasıl veriyor?
Veriyor işte, ne bileyim ben. Veriyor.
Çocukları eğitiyormuş, öyle mi?
Evet.
Ama çok tehlikeli bir şey yani hani içki içen bir insanın, hani aklı başında olmayan bir insanın, annesine faydası olmayan insan böyle bir anneyi sokağa atar mı?
Evet, anlıyorum.
Daha sonraki zamanda sen buraya geldikten sonra annenin vefat ettiğini öğreniyorsun. Nasıl, onu bir anlatsana.
<chuckles>
Komşumuz geldi, başsağlığına gelmiş. Bu.
Ana haberin yok ha.
Yanındaki benim haberim var. Ben gitmek istemedim çünkü çok çektim annemden.
Ama evet.
Çok bak şimdi kahvaltı hazırlıyor, peynir falan koyuyoruz. Peyniri alıyor önümden, torununa veriyor.
Evet.
Kendi yaşlı, ben kendi gidiyormuş. Ben yeni dünyaya geliyorum.
Evet.
Vermiyor. Torun diyorum, lan niye ben Allahsız dedim. Benden önümden alıyorsun. Ben yalnız sırf her gün yeşil zeytin mi yiyeceğim?
Yani sen bir sığıntı ya da bir hayvan gibi affedersin kapılarında köpek gibi miydin?
Evet, evet, evet. Bedava bir hizmetçi yani onların yanında.
Peki annenin öldüğünü duyduğun halde sen gitmedin değil mi?
Gitmedim, üzülmedim vallahi.
Çünkü sana bir annelik yapmadı galiba öyle mi?
Yapmadı. Çok çektim ondan.
Ama siz de çocuklarınıza annelik yapmamış sayılıyorsunuz. Şimdi mesela şimdi he, şimdi şey şöyle hani siz de çocuklarınıza annelik yaptınız mı?
Ne oldu kızım? Bitsin pirinç güzel bitsin. Sonra ıspanak koyacağım daha. Bir de tuzlu yoğurt koyacağım.
Şimdi kız mesela gelmek istiyor, kızınızla da görüşmüyorsunuz.
Yaptım.
Neden? Çünkü buradaki adam çok fakir.
Fakir için değilim. Şimdi adam çalışıyor ya.
Evet,
O damadım çalışmıyor. Gelip hazır yemek yiyip gidecek.
evet, evet, evet.
Hiçbir şey getirmeyecek yani böyle.
Şu kapıyı örtebilir misin?
Boş, elleri boş gelecek.
Ha. Evet, evet.
Karı koca. Bir de her şeyi vereceğim evimden.
Yani
Ekmek yapacağım. Mecbur muyum sana ekmek yapmaya kızım dedim.
hayır şimdi tabii bu bir gelen yani evinde olduğun evlendiğin değil arkadaşın yani hayat arkadaşın diyelim.
Evet.
Tabii çok mağdur bir durumda gerçekten hani bir zaman kendini toparlayamamış hatta elinle yemek yediriyorsun.
Verdim, verdim, veriyorum.
Biz fabrikada zeytinyağı çalışırken yemeği arkasından getiriyorsun.
Evet.
Hatta dün çok güldük değil mi? O kadar sağlam bir hale gelmiş ki adam gecenin üçünde kahve yapıyor seni uyandırıyor çok romantik ve
Evet. Sabahleyin kalktı dedi, bak güneş çıktı dedi.
kalk diyor değil mi?
Kalk diyor, sabah oldu.
Kahveni yapıyor yani şu anda gençliğinizin hayır aşkın en güzel mevsiminde yaşıyorsunuz öyle mi?
Evet, sabah kahve yapıyor, bana uyandırıyor. Evet.
Yani şu anda sen aşkı yakaladın mı yani her şeye rağmen?
Yok Allah şükür çok iyi yaşıyoruz.
Hani sevgiyi o ailenin öyle yapmasına karşı mesela yok hani yakaladın mı mutluluğu yani?
Hayır, hayır, hayır. Şimdi burada yakaladım.
Yani burada mutlu musun?
Mutluyum, çok mutluyum Allah'a şükür, çok iyi, çok mutluyum.
Ama şimdi yine senin sigortan yok. Hiç kaymakamlığa falan gittiniz mi burada? Yani bu bakıma ihtiyacınız var.
Gitti, gitti, gitti. Gittik, maaş için olmuyor. Ben boşanmıştım çünkü öncesinde olmuyor.
Boşanmış kadınların mı olmuyor? Yani dul mu olması gerekiyor? Ama sen o zaman da
Dul olması gerekir. 10 sene sonra ben ancak maaş alabilirim.
ha, yani yaşlılık maaşı alacaksın.
Evet.
Öyle mi? 50 yaşındasın.
Evet.
Şimdi sen bu yuvayı kendini kurtarmak için mi kurdun? Şu anda gördüğüm kadarıyla eşinle de yani hayat arkadaşınla da çok iyisiniz. Peki söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet, evet.
Çok mu zorluk çektin hayatın boyunca?
Hayat boyunca ailemde çok zorluk çektim babamın evinde.
Yani kendi ailenden öyle mi?
Evet.
Yani seni okutmadılar.
Hayır.
Ondan sonra peki şimdi mesela siz mesela şöyle bir şey hani kiliseye gidiyor musunuz ibadet etmeye?
Selim gidiyor.
Hayır yani öyle değil hani ikiniz de yani gidiyor musunuz?
Bazen. Yok.
Ama şimdi normalde okul hayatınız da yok, din hayatınız yok, evliliğiniz hani beraber değilsiniz. Biraz hani ileriki zamanlarda yine ortada kalırım diye korkmuyor musun?
Korkmuyor musun?
Çünkü yok. Çünkü orada da kalmam biliyorum.
Şimdi diyorsun ki şu anda rahatsın.
Rahatım Allah şükür.
Ama şimdi adama bir şey o.
Yeni eltilerimden, kayınlarımdan sıkıntım yok yeni.
Yani sen şu anda kaç sene oldu buraya geleli?
8 sene.
8 senedir. Sen burada çok mutlusun.
Evet.
Aileni sildin mi? Kızını, oğlunu, anneni, aileni.
Sildim, hepsini sildim.
Öyle mi?
Evet.
Hatta senin bir paran varmış.
Çünkü ailem, babamla annem öldüler. Kardeşim de öldü.
Evet.
Artık ne annem var ne baba var. Ki her şey ölmüşler.
Ama zamanında da o varken de hiçbir faydaları yoktu değil mi?
Hiç faydaları dokunmadı bana.
Şimdi sana şöyle bir kalkalım gelsene. Sen şimdi bu evi ellerinle tamir ediyormuşsun. Gel. Biraz dursun, bir şey olmaz.
Acaba fazla ateş atma kızım içine.
Hı hı. Bak şimdi şöyle mesela sabah kahvaltı yapmışsın değil mi burada?
Evet.
Ne yedin sabah? Tahinli pekmez yemişsin.
Bak pekmezle tahin yedik. Bir de tereyağı, peynir koyduk.
Ne yedin? Evet. Şurada da yumurta mı kaynattın?
Siyah zeytin, yumurta kaynattım.
Ne yaptın? Bu da demliğin.
Bu da demim.
Burada bulaşık yıkıyorsun. Ama sen köyde yaşıyorsun.
Evet.
Şu kimyasallara bakar mısın? Bu kimyasalcılar sevinecekler dolayısıyla. Bu ciflerin falan ne işi var köy yerinde?
Evet.
Mesela bir Arap sabunu kullanabilirsiniz.
Bu cif eltim verdi.
He, yok yani hani bunlara, bu bulaşıkları kullanmayın.
Almanya'dan getirmiş beraber bana verdi. Yani ben şey etmedim.
Ha? Mesela burada da işte zeytinlerini yapmışsın değil mi?
Evet.
Zeytinlerini. Burada da şu ne? Şu çimento galiba değil mi?
Bu çimento evet.
Ha? Şunu bir kapatabilir miyiz? Kapat şimdi yanlış.
Tamam dur suyu kaynar.
Hayır şimdi şu anda çekim yapıyoruz.
Tamam çekil.
Kapatır mısın? <laughs> Mahvettin çekimi.
Tamam.
Gel.
Zaten dökme kızım.
Gel canım gel. Bak mesela şurası senin odan değil mi?
Geldim.
Burası senin yaşam alanın.
Evet.
Bir dakika, burada yemeğini burada mı yapıyorsun?
Evet. Bazı burada, bazı sobanın üstüne.
Şimdi şu kola şişesinde ne var?
Pekmez var.
Pekmez ama plastikte olur mu? Mesela burada herhalde bir çay var. Burada da zeytinyağının has köyünde de ayçiçek yağı var, öyle mi?
Evet. Evet.
Yani burada da şekerim var. Yemeğini burada mı pişiriyorsun? Yani mutfağını hemen hemen öyle mi?
Bazı burada pişiriyorum, ısıtıyorum yemeği yalnız. Evet, dışarıda pişiriyorum.
Burası senin evin. Hatta az önce geldiğimizde yemek yapıyordun masada değil mi?
Evet.
Şöyle.
Yemek yedik.
Ve burada sen şey yapmışsın, nar ekşisi değil mi?
Çay içiyorum. Evet, evet.
Şöyle. Şu ne? Bu şarap yapıyorsun.
Evet.
Şu şarabı da bir saniye bir açıp bir içinden alabilirim değil mi az bir şey?
Al. Al.
Bir saniye, dün tadına bakmıştık.
Şimdi soğanı koyacağım mı ocağın üstüne?
Bir şöyle şarabını gösterelim millete. Bakar mısınız?
Buyur.
Şarap biraz açık olmuş tabii ilk sene yaptığı için. Yani onu bırakır mısın?
Tabii, daha ilk defa yapıyorum. Yok kızım bunu koyacağım.
Ama şu anda bırakır mısın? Ses yapıyor.
Bak bunu koyacağım ocağa.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyur. Tamam. Ah ah.
Bu da şarabı. Bir gelir misin? Hüsniye abla, o zaman ben kapatayım. Şimdi şöyle Sibel, onu bir kapatır mısın canım?
<laughs>
Şimdi neyse, bununla da sen ev sıvıyorsun öyle mi? Yani yukarıda bir evin var.
Evet. Evet.
Bu ne, toprak mı?
Bu toprak.
Peki şurada bir odanı açar mısın? Bir odanı bir görelim, yaşam alanını. Hadi şöyle bir aç bakayım.
Işığı bir aç. <clears throat> Şöyle bir gireyim. Burası da tertemiz zaten. Daha önce birkaç sene önce gelmiştik.
Evet. Evet.
Yani şimdi çok karanlık görünmüyor ama resmen bir köy odası burası.
Evet.
Değil mi? Televizyonunuz, her şeyiniz var.
Evet.
Değil mi? Şöyle karanlık ama şöyle çıkalım. Yetersiz geliyor. Işığınız çok az. Bir de yukarıya çıkabilir miyiz seninle? Gel. Hani neresini sıvıyorsun dedin ki bana. Şuradaki toprakla saman, bir de ne vardı içinde?
Evet, samanla yoğurup
Burası da yukarımız.
saman var.
Evet. Şöyle içeriye bir geçebilir miyiz? Şöyle gel. Sen nereyi sıvıyorsun?
Gel şimdi.
Nereyi tamir ediyorsun?
Duvarları. Duvarları, duvarları.
Şuraları mı tamir ediyorsun?
Evet, burası duvarları.
Yani bu camı ileride yapıp burayı ev haline getireceksin değil mi? Şöyle göstereyim. Ev çok harika. Zaten eski bir.
Yıkılacak bu evi.
Ha?
Evet, eltilerim.
Ama sen ne? Hayır, sen neresini yapıyorsun? Sıvıyorum, durmadan yapıyorum deyince bir kadın olarak. Yani neresini yapıyorsun?
Geçen sene yapmadım. Kimse kalmadı burada eltilerim.
He?
Yapmadım.
Yani sen millet kalsın diye tamir mi ediyorsun?
İki sene yaptım. Evet, eltilerim kalsınlar temiz.
Şuraya da şu kapıya bir bakalım.
Aç.
Bir dakika açayım.
Hı, aç. Aç.
Burası zaten az önce girdim. Ver, ışık yok değil mi? Var mı?
Bak şu yatağa bak nasıl olmuş.
Hı. Olsun, önemli değil. Bırak, bırak, bırak. Burada misafir kalıyor değil mi? Köy evlerinde böyle zaten. Şu dolaplarınız da çok güzel.
Evet.
Muhteşem bir güzellikte bir yer. Burası zaten yazın çok aşırı sıcak olduğu için değil mi?
Evet.
Sen bu evi tamir edip oturmak mı istiyorsun?
Bak bu kabağı da çek.
Ha, kaba.
<laughs> 20 kiloluk kabak.
<laughs> Evet.
Satacağım mı? Müşteri bulamıyorum.
Evet. Kaç kilo?
Tatlı için. 20 kilo var içinde.
Kaç kilo? Oo, oh. Nereden buldun onu? Tarladan mı koparttın?
Bir tarladan ben ekmiştim.
Öyle mi? Sen yetiştirdin.
Evet.
Ve şu anda yani yaşam böyle devam ediyor, öyle mi? Peki söylemek istediğin bir şey var mı?
Yaşam böyle.
Yani bu merdivenler, gel şu merdivene doğru. Bak yemeğin orada pişiyor.
Hı.
Yani sen hayatta mutluluğu yakaladın mı?
Evet, yakaladım.
Ama çok zorluk çektin mi?
Annemin evindeyken zorluk çektim. Ama şimdi rahatım Allah şükür.
Yani sağlığın sıhhatin de yerinde.
Yerinde Allah şükür. Evet.
Eşin de senden memnun. Birbirinizin peşinde koşuyorsunuz zaten.
Evet.
Değil mi? <laughs> Ondan başka kimse yok.
Evet.
Ona o kadar iyi bakıyorsun ki yani o akıl hastanesi kimse yatmış demez.
Evet. İşte bak kahvaltı hazırladım, gittim çağırdım. Fırsattan dedim gel kahvaltı hazır, hazır. Gel kahvaltını yap.
Aha.
Gel işine dön dedim.
Öğlen yemeği için de öyle. Yemek yemediği zaman kızıyor musun ona?
Öyle. Kızarım gel yemeğini ye, karnı doyur gitti öyle.
Peki geçiminiz iyi mi?
İyi, çok iyi.
Ha?
Çok iyi.
İyi ama çok iyi, gözünün içine bakıyor. Hatta dün hasta dedi bizim hanım dedi.
Evet.
Biz arabayla yanaştık.
Hı.
Ondan sonraki zamanda da geldi ki senin için hayıflanmış, hastaneye götürün diyordu. Ama hasta mıydın sen? Sabah yüzünü biraz karanlık görmüş yani.
Yok hasta değilim. Niye indirdin?
He?
Pirinç mi çekti?
Hı hı.
Suyu mu çekti?
Oldu, teşekkür ediyorum sana.
Sana bir şey değil.
Yani ben de inşallah
Kızım bak Sibel, o sulağı doldur. Koy ortaya üstüne.
ileriki zamanlarda inşallah daha güzel olur inşallah.
İnşallah, inşallah.
Oldu, kolay gelsin.